Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Arkadaşlar, videomuzun çok basit bir konusu var. Nedir bu konu? Bu hafta vefat eden Cübbeli Mahmut Ustaosmanoğlu'nun ölümünün arkasından Selefi akımının videosu. Şimdi çok ilginçtir arkadaşlar. Mesela e, Çarşamba'daki Cübbeli Taife e, Selefilerle ikisinin de ehli sünnet olduğuna inanılıyor. İkisi de biz ehli sünnetiz diyorlar. İkisi de Buhari'ye iman ediyor. Buhari çökerse İslam çöker diyor. İkisi de. İkisi de hadise iman ediyor. Bizim gibi hadis inkarcısı değiller. Önce bunları anlamanız lazım. İkisi de sünnete iman ediyor. İkisinin de sakalı aynı sakal. Sakalın İslam'daki yeri konusunda bile aynı fikirdeler. Olmazsa olmaz. İkisi de sünnetçi, ikisi de hadisçi. Peki niçin birbirlerine böyle bir ithamda bulunuyorlar? Biliyorsunuz ben cübbesiz Mahmut, cübbeli Mahmut vefat etti. Çarşambayı perşembeye bağlayan gece. Saklanan hadisler kitabımı aldım. İnşallah bakar okursunuz, görürsünüz. Hadislerde çarşambaya ağır hakaretler var. Şeytanın en sevdiği gün çarşamba. Bütün kötülüklerin doğduğu gün çarşamba, çarşamba, çarşamba. Normalde bayram sabahı ya da cuma günü vefat etmesi e, beklenen e, Mahmut Efendi Hazretleri. Niye Mahmut Efendi Hazretleri diyorum? Çünkü öyle denince kim olduğunu anlıyorsunuz. Bu yüzden bunu kullanıyorum. Çarşamba gecesi vefat etti. Özür dilerim. Çarşambayı perşembeye bağlayan gece vefat etti. Arkadaşlar, efendinin Türkçe karşılığı Rab'dır. Kainatın efendisi kainatı yaratandır. Mahmut Efendi olmaz. Muhammed Resul, Peygamber Efendimiz olmaz. Efendi kainatı yaratandır. Eğer bir yerde efendi varsa karşı tarafta onun kulu vardır. Bunu ayrıyeten zaten incelediğimiz, anlattığımız videolar var. Şimdi biz gelelim kendi konumuza. Nedir konumuz? İki tane ehli sünnet birbiri hakkında bu kadar keskin hüküm nasıl verir? Nedir bu keskin hüküm? Ee, Mahmut Ustaosmanoğlu ölüyor ve Selefiler onun vefatı hakkında ne düşünüyor? Buyurun hep beraber dinleyelim. Bakın şimdi. Bu Selefi akımının e, kanalı e, Mahmut e, Efendi Hazretlerinin vefatından dolayı yayınladığı taziye.
Şu e, net olarak okumanız için şöyle açayım. Tağutu red, Allah'a davet. Slogan bu. Tağutu red, Allah'a davet. Peki dostlar, tağut nedir? Tağut Allah adına yasa ve hüküm koyana denir. İlahlık iddia edene denir. Eğer birisi Allah gibi haramlar ve helaller, yasalar ve hükümler koyuyorsa o tağuttur. Peki tağutun tarifini yaptıktan sonra ben size birkaç tane tağut örneği versem ne dersiniz? Örneğin mezhepler. Kur'an'a göre mezhepler tağuttur. Neden? Çünkü Allah adına haramlar ve helaller koyarlar. Tağut oldukları nereden belli? Haramları ve helalleri farklı. Birinin haramı ötekinde helal. Deniz ürünleri gibi. Şafii'nin denizdeki helalleriyle Hanefi'nin denizden çıkan helalleri farklıdır. En bilinen örnek olduğu için veriyorum. Arkadaşlar, eğer bunu içtihat diye savunmaya kalkarlarsa lütfen abdestin farzını sorun. Farz Allah'ın verdiği hükümdür. Şafii'de abdestin farzı altı, Hanefi'de dört, Maliki'de ondur. Ya da Şafii'de on, Maliki'de altıdır. Fark etmez. Farz arkadaşlar, farz. İçtihat değil. Fakat tağutu tarif edenler kendilerinin de tağutluk yaptığının farkında değiller. Allah adına haram helal koymayı kendi hocaları, kendi imamları yapınca normal, bunu demokrasi adına yapınca adamlar kabul etmiyorlar. Demokrasi ve cumhuriyeti savunanlar Allah adına hüküm verdikleri zaman, Allah gibi yasalar koydukları zaman kızan bu zihniyet, tepki gösteren bu zihniyet, kendi hocaları Allah adına birbirlerinden farklı yasaklar, haramlar ve helaller koymasına ne diyorlar biliyor musunuz? İçtihat. Yumuşatıyorlar. Katıyorlar vernili. Kardeşim, Allah adına haram ve helal koyan tağuttur. Eğer siz tağutluk yapmıyorsanız haramlarınız neden farklı? Helalleriniz neden farklı? Buhari aynı Buhari. Değil mi? Sünnet aynı sünnet. Değil mi? Sakalınız aynı sakal. Değil mi? Neden biriniz ötekini tağutlukla suçluyorsunuz? Onlara göre de tağut sizsiniz. Size göre de tağut onlar. Ama Kur'an'a baktığın zaman Allah yerine haram helal koyan herkes tağuttur.
Şimdi soruyorum. Allah'tan başkası haram, helal koyar mı? Refleks koyamaz. Biraz düşündükten sonra koyar. Eğer medreseden çıktıysa zaten koyar diyor. Kimler koyar? Allah'ın Resulü koyar. Allah adına. Peki Allah adına Allah'ın Resulü'nün koyduğu haramlar ve helaller neden farklı? Allah'ın Resulü tek, Kur'an tek, Allah tek. Resulün koyduğu haramlar ve helaller neden farklı? İçtihat işin içine giriyor. Şafi diyor ki tilki helaldir, Hanifi diyor ki tilki haramdır. İşte arkadaşlar ne kadar yumuşatırlarsa yumuşatsınlar buna tağutluk denir. Allah adına haram, helal koyma yetkisini, yasa koyma yetkisini Allah'tan başkasına verdiğiniz anda o tağuttur. Şimdi biz tağut düşmanlarıyla diğer tağut düşmanlarını, ki onlar da tağuta karşı tabii ki, Allah adına hükmetmeyenler kafirlerin ta kendileridir ayetini onlar inkar mı ediyor? Onlar da kabul ediyor. Peki birisi vefat etti, öteki onun için neler söylüyor? Buyurun şimdi hep beraber dinleyelim. Bakın ne diyor.
Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Öncelikle yanlış anlaşılmaması açısından şu mukaddimeyi yapacağım. Daha sonra söylemek istediklerimi söyleyeceğim. Videoyu da sonuna kadar dinlemenizi rica ediyorum.
Tabii.
Biz dinimiz ve inancımız gereği bir insan ister siyasi görüşü olsun, ister şirkin, küfrün, karanlığın içerisinde bir batakta olsun, kadınıyla erkeğiyle fark etmez. Hangi inanışa sahip olursa olsun, deist olsun, ateist olsun, laik olsun, kemalist olsun fark etmez. Bizler ilk önce bu insanların hidayet bulmasını, doğru, hak ne ise ona isabet etmesini isteriz. Bununla beraber şunu deriz. Eğer bu hal üzere ölecek olursan bizim inandığımız değerlere ve bizim inandığımız Allah'a göre, bizim kitabımıza göre bu hal üzere ölmeniz sizi ebedi cehennemlik yapar. Ama hiç kimsenin de ebedi cehenneme gitmesinden razı değiliz. Azap çekmesinden razı değiliz insani olarak. Bu hayat üzereyken böyledir. O hayatı yaşıyorken, daha nefes alıyorken ona dua ederiz. İyi olanı, güzel olanı, hak olanı bulsun diye. Lakin eğer bunu bulamadan vefat eder, ölürse işte o zaman yine Allah'ın bize öğrettiği şekilde, kitabın ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin öğrettiği şekilde deriz ki, mesela örnek verirsek eğer, Ebu Cehil çok şiddetli bir kafirdi. Dinin önüne geçen, dine engel olan, Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme eziyet eden, Müslümanlara eziyet eden, işkence eden çok zalim bir kafirdi. Onun ölüm haberini alınca Resulullah Allah'a hamdolsun dedi. Bunu şundan dolayı anlatıyorum. Ben bugün, yani saat şu anda dört, Mahmut Efendi denen zatın öldüğünü duydum. Bu insanlar ölmedikçe onlara hidayet diliyoruz. Ama öldükten sonra Resulullah'ın sünnetine ittiba etme adına diyoruz ki Allah'a hamdolsun. Neden Allah'a hamdolsun? Çünkü bu insanlar yüz yıldır hani diyorlar ya, laiklik geldi, Atatürk geldi, dine şöyle zarar verdi, böyle zarar verdi, yiğidi öldür hakkını yeme diyorlar ya. Bu insanlar, bu ölen zat Atatürk'ten daha fazla, bir solcudan daha fazla, bir deistten daha fazla, bir ateistten daha fazla dine zarar vermiştir. İşte
Duydunuz mu arkadaşlar? Mahmut Ustaosmanoğlu için söylediği kelimelere bakın. Bir ateistten, bir deistten, bir kemalisten, bir bilmem kimden daha fazla zarar vermiştir diyor. Şimdi bizi eleştirenlere şu soruyu sorma hakkına kazanıyoruz. Biz hadisleri kabul etmeyen insanlarız. Bunlar hadisleri kabul eden insanlar. İkisi de ehli sünnet, ikisi de hadisçi, ikisi de Buharici, ikisi de sahabeye örnek. Şimdi e, hani diyorlar ya, dur o kelimeler, özür dilerim. İlk muhataplar, ilk muhataplar. Tabiin, tabiin. Resulü görenler ve onları görenler. Selef, selefi tabiin. Evet, yani selef. Şimdi bunlar ikisi de aynı kişilerin peşinden gittiğine inanan insanlar. Bakın aynı insanlara inanıyorlar. Sünnet kıyafetliyi dinleyin, bunu dinleyin. Adamların ortak düşmanı biziz. Dışarıdan baktığın zaman. Kardeşim sizin birlik olmanız lazım. Sizin kol kol olmanız lazım. Sizin kardeş olmanız lazım. Eğer kitaplarınız düzgünse. Eğer o okuduğunuz siyerler, o okuduğunuz hayatül sahabeler, o okuduğunuz hadisler sizin aynı beslendiğiniz yerse sizin bizim düşmanımız olmanız lazım. Siz birbirinize bu lafları nasıl söylüyorsunuz? Deliliniz ne? Biz hadis inkarcısıyız. Korunan Allah'ın kitabı korunmayan kul sözlerine muhtaç olamaz. Hadis ile büyüyen gençler, lütfen acele etmeyin, düşünün. Korunan Allah'ın kitabı korunmayan kul sözlerine muhtaç olamaz. Hadislerde neyi ararsanız bulursunuz. Onun için sayısı yok. Neyi isterlerse yazıyorlar. Neyi isterlerse insanlara öğretiyorlar. Niye? Çünkü rüyada gördüğünü bile hadis kabul ediyor bunlar. Allah dostlarının gördükleri rüya sahihtir. Bu yüzden bu rüya bizim için şer'i delildir. E seninki rüyada ötekininki karabasan mı? Onunki de rüya.
Seninki rüya, ötekininki kabus mu? Onunki de rüya. Yazın, yazmaya devam edin. Sonra da yazdıkları arasından hoşlarına gideni ekseri ulema bu yönde içtihat etmiştir. Yani çoğunluk bizim dediğimiz gibi düşünmüştür diyor. Ve işte hadislerin ve sünnet dedikleri iftiraların neticesinde birbirlerine bu cümleleri kurabiliyorlar. Bunların ikisi de ehli sünnet. İkisi de ehli sünnet. Birisi selefi, öteki nakşi. Aradaki fark bu. Bakın, ikisinde de sakal aynı. İkisinde de cennetle müjdelenen on tane sahabe var. İkisinde de. İkisi de keçilerin ayetleri yediğine iman ediyor. Allah dilerse niye yemesin diyorlar. İkisi de. Sizin birbirinize düşman olma sebebiniz ne ya? Siyaset mi? Başka bir kavga edeceğiniz konu yok değil mi? Siyasetin haricinde başka kavga edeceğiniz konu yok. Her konuda tek fikirsiniz. Buhari, Müslim ikinizin de e, haşa ilahı. Buhari olmazsa İslam çöker. Müslim olmazsa İslam çöker. Hadis ve sünnet olmadan Kur'an anlaşılamaz. Hadis ve sünnet olmadan Kur'an anlaşılamaz da sizin niye birbirinizle anlaşamadığınızı bana izah eder misiniz? Cevap ne biliyor musunuz? Hangi hadis? Hangi sünnet? Çünkü sünnetleri farklı. Hadisleri farklı. Hadisler ve sünnetler farklı olduğu için birisine göre öteki mürtet, müşrik, kafir, fasık, zındık ne istersen söyle. Hepsi uyar. Neden? Çünkü aynı hadisler üzerinde anlaşamıyorlar. Aynı sünnet üzerinden anlaşamıyorlar. Ayetlerde de anlaşamıyorlar. Çünkü bunun verdiği ayeti öteki diyor ki hükmü kalkmıştır. O ayet veriyor. Bu diyor ki o, o ayet Mekki'dir, medeni değildir. Ne güzel. Ellerinde zaten istedikleri kaynakta delil de var. Bakın şimdi ölmüş olan insan için kurduğu cümlelere lütfen dikkat edelim.
Mahmud Efendi'nin ölmesinden dolayı Allah'a hamd ediyoruz.
Hı.
Ve bir terim var. Her ne kadar tarihi süreçte başka anlamda kullanılmışsa da toplumun anlayabilmesi adına diyoruz ki darısı cübbelinin başına. Neden böyle diyorum? Neden dua ediyoruz? Biz Müslümanlar hak olan, hurafelerin olmadığı, batılın olmadığı dini anlattığımızda işlerine gelmeyen siyasiler, yöneticiler bizleri hapsediyor, gözaltına alıyor ve buna kuklalık yapan, buna piyonluk yapan, bu işte sadece bizleri değil, siyasi parti liderlerini, ona muhalefet eden, cübbeliye muhalefet eden herkesi televizyonlarda çıkıp piyonluyor. Eşlerinden ediyor, çocuklarından ediyor, onların hapse girmesine vesile oluyor.
Evet arkadaşlar, Selefilerin en çok kullandıkları konu budur. Çektikleri zulüm. Hapse atılmaları, zindanlara atılmaları, devleti yıkma gerekçesiyle verdikleri ifadeler. Halkı kin, nefret falan bölmekten, şuradan buradan ve hepsi de hapse girip girip çıkıyorlar ve sürekli de bununla övünüyorlar. Soru şu, senin bu zihniyetin iktidar olsa millete çiçek mi dağıtacaksın? Cevabı ben size vereyim mi arkadaşlar? Bu gördüğünüz zihniyet, bizi hapse atıyorlar diye, çoluğumuzdan çocuğumuzdan ediyorlar diye itiraz eden bu zihniyet var ya, iktidar olursa Allah rızası için sizi öldürecek. Ya da öyle demeyeyim, Allah rızası için bizi öldürecek. Bizi asacaklar, kesecekler. Neden biliyor musunuz? Hadis inkarcısı olduğumuz için. Sen hadis inkarcısısın, katli vaciptir. Bu insanlar eğer iktidar olurlarsa, bakın sebepsiz yere namaz kılmayan öldürülür. Dinden dönen öldürülür. E dine sokarken sordun mu? Çocuk dine sokarken sordun mu? Sen Müslüman olacaksın, hazır mısın dedin mi? Bak ey çocuk, şimdi seni Müslüman yapıyoruz. Eğer vazgeçersen öleceksin dedin mi? Yok. Ama dinden dönen öldürülür. Kendisinin hapse girdiği acitasyonuyla ağlayan bu insanlara lütfen siz sorun ya da alta yazsınlar. Sizin selefi inancınız bir gün bir devlet kurarsa kimlerin katli vaciptir? Fikri olan var mı? Bunlar cesurdur, söylerler. Geri vites yok. Kendileri söylerler. Bunların iktidar olduğu yerde bakın bakalım adam nasıl öldürülüyor. Bunların iktidar olduğu yerde hapis göremezsiniz arkadaşlar. Hapis göremezsiniz. Bunların iktidar olduğu yerde insanlar oralardan kaçabilmek için normal bir uçağın kanadına sarılıyorlar. Neden? Buna, buna yakın ya da buna benzer bir zihniyet iktidar oluyor diye. Adam o milyonda bir ihtimali göze alıyor, uçağın kanadına tırmanmaya çalışıyor. Şimdi sanki kendisi iktidara gelince e, millet çay bahçesinde taşlı okey oynayabilecekmiş gibi böyle bol keseden çektiği zulmü anlatıyor. Kardeşim, her rejim kendisini korur. Müsaade et. Komünizm kendisini korur. Kapitalizm kendisini korur. Cumhuriyet kendisini korur. Şeriat da kendisini korur. İslam da kendisini korur. Eğer sen bir düzeni değiştirmek istiyorsan o zaman müsaade et de sistem kendisini korusun. Çünkü sen iktidara gelsen sen de kendini korursun. Ama sen şöyle bir mantık düşünüyorsan kusura bakma, insanlar o kadar salak değil. Ben rejime istediğimi söyleyeyim, Ben rejim hakkında istediğimi konuşayım. Ben iktidar olursam benim hakkımda kimse konuşmayacak. Böyle bir şey olur mu? Senin aklına yatıyor mu? Senin istediğin hükümet kurulmuş olsa, senin hükümetin içindeki bir vatandaş, senin rejimin hakkında ben bunları istemiyorum deme hakkına sahip mi? Yok değil mi? Sorarsınız. Mezhebin ne? Benim mezhebim yok. Ha, o zaman tamam. O zaman özgürsün, gidebilirsin. Öyle bir şart var biliyor musunuz? Gayrimüslimse sorun yok. Müslümansa öldürülür. Gayrimüslimse recm edilir. Gayrimüslimse yollanır. Müslümansa recm edilir. Eğer Müslüman olursanız yandınız bunların rejiminin altında. İsterseniz kendilerine bir sorun, bir dinleyin. Sana soruyor. Müslüman mısın? Müslümanım. O zaman seni öldüreceğiz diyor. Ya. Bakın şimdi devam ediyor. Sözü hani videonun tamamının seyredilmesini ısrarla istediği için yanlış anlaşılmasın. Biz de tamamını seyredelim.
Onlar hakkında iddianame oluşturmasına vesile oluyor. Bundan dolayı biz hamd ediyoruz. Diyoruz ki, hani Cübbeli bir ara demişti ya, Azrail Mahmud Efendi Hazretlerine geldi. Dedi ki on beş sene önce senin canını alacağım. Mahmud Efendi demişti ki şimdi vakti değil git. Herhalde Azrail bu sefer çok ısrar etti ve böylece canını vermiş oldu. Allah'a hamdolsun, ateşi bol olsun. Ben biliyorum ki ve biz Müslümanlar olarak biliyoruz ki onun en sadık öğrencisi Cübbeli ona çok bağlıydı. Bundan dolayı Allah'a dua ediyor. Allah'ım bir an önce inşallah Cübbeli'yi hocasına kavuştur. Onsuz yapamaz, onsuz yaşayamaz zaten. Yediğinden, içtiğinden hiçbir şey anlamaz. Müslümanların tutuklanmasını Mehter Marşı'yla kutlayanlar, Müslümanların çocuklarından, eşlerinden ayrılmasına sevinenler, vallahi Allah görüyor. Allah hepimize şahittir. Eğer bizler terörist isek, eğer bizler insanların kötülüğünü istiyor isek, eğer bizler sizlerin kötülüğünü istiyor isek, Allah zaten bizi helak edecektir. Ama eğer sizler Allah'ın diniyle aldatıyor, insanları aldatıyor, ben emir kuluyum diyerekten insanlara zulmediyorsanız, işte size de bir gün ölüm gelecek. Bize de gelecek, size de gelecek. Biz de Allah'a hamd ediyoruz. Darısı en sadık öğrencisi Cübbeli'nin başına diyoruz. İşte Resulullah'a ittiba ediyor. Allah'a hamdolsun, ne mutlu ki bize, bize bu haberi verdirdi. Yeryüzünde büyük bir hurafe, büyük bir şirk temelini oluşturan bu zatın ölmesi bizi gerçekten sevindirdi. Bütün Müslümanlar bir an önce sadık öğrencisinin Cübbeli'nin Mahmud Efendi Şeyh'inin yanına gitmesi için de dua etmesini niyaz ediyorum. Allah'a emanet.
Evet, bitti. Ateşi bol olsun diyor. Temenniye bakın. Kendisi gibi Buhari ve Müslim olmazsa din çöker diyen adam kendisi gibi ehli sünnet birisine Rejime onay verdiği için ateşin bol olsun diyor ve mutluluklarını, ölüm haberinden aldığı mutluluğu dile getiriyor. O bahsettiği e, Cübbeli Ahmet'in videosu da bilirsiniz. E, Cübbeli Ahmet diyor ki, alimlere diyor Allah dostlarına muhayyerlik verilmiştir. Seçme hakkı verilmiştir. İsterse giderler, isterse gitmezler diyor. Tabi işin bu kısmını saklayan sünnet çocuğu var. Sünnet çocuğu da video yapmış. Ee, Efendi Hazretleri Azrail'i yolladı mı? Bunu nasıl anlamamız lazım diye bir video yapmış. Göya, şimdi savunmaya bakın. İhvanlardan birisi rüyasında görmüş. O da o rüyayı anlatıyormuş. Aslında öyle bir şey yokmuş. Aslında öyle bir şey yaşanmamış. Ama ihvanlardan, yani cemaatteki müritlerden birisi bunu rüyasında görmüş. Onun için böyle denmiş. Ve milleti salak zannediyor tabii. Göğe savunacak. İyi de Cübbeli Ahmet diyor ki Allah dostlarına bu özellik verilmiştir diyor. Allah dostlarına bu özellik verilmiştir diyor. Rüyayla ne alakası var? Allah dostlarına böyle bir özellik verilmiş mi? İstediğin zaman Azrail'i yollama özelliği. Ama kendini uyanık zannediyor. Allah'ın sünnet kıyafetli, ne diyeyim ben, e, zavallısı. Hakikaten o kadar zavallı ki. Şey, şeye düşünüyor, düşünüyor, düşünüyor. üç yıl sonra, beş yıl sonra iki dakikayla, üç dakikayla cevap verip kurtulduğunu zannediyor. Allah dostlarına böyle bir özellik verildi mi? Rüyaymış öyle mi? Oldu. Ee, arkadaşlar e, düşünmeniz ve akletmeniz dileğiyle videoya son verirken lütfen şunu anlayın. Bunların hepsi hadisçi. Hadislerin neticesi budur. Siz bir hadis kanalına takılırsınız, o hadislerin peşinden giderseniz harici olursunuz, selefi olursunuz, Vahhabi olursunuz. Anlatabiliyor muyum? Ya da Nakşibendi Nurcu olursunuz. Ya da Kadiri, Rufai olursunuz. Bunların hepsi Allah'a ve Resul'e atılan iftiraların neticesinde çıkan akımlardır. Lütfen Kur'an okuyun, Kur'an'a tabi olun, Kur'an'a güvenin. Kur'an size yeter. Allah'ın kelamı size yeter. Göndermiş olduğumuz Kur'an size yetmiyor mu diyor Ankebut elli bir. Düşünmeniz ve akletmeniz dileğiyle.